Doğrudan yaptırımların hedefi olan İsmail Demir, Savunma Sanayi Başkanımız. Sayın Demir, iyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.
Geçmiş olsun diyelim mi?
Yo, geçmiş olsun demeyin çünkü bizim zaten beklediğimiz çok da umurumuzda olmayan bir karardı bu. Açıklandı. 3 senedir aynı lisan kullanılıyor. Biz bildiğimiz şeye devam edeceğiz yani. O açıdan bizim için çok bir önemi yok.
Peki sorum şu. Yani Türkiye'nin savunma sanayinde bir ihracat kapasitesi var. Bu kapasiteyi olumsuz yönde etkiler mi bugün Amerika'nın aldığı bu yaptırım kararları?
Hakan Bey, zaten bu kararlar doğrultusundaki uygulamalar uzun zamandır gündemde ve yapılıyor. Pratikte zaten önümüzde bir sürü engel, ambargo vesaire gizliden gizli işliyordu.
Benim dediğim işte.
Yani bizim için değişen bir şey yok. Zaten bu süreçten önce de biz sürekli olarak tam bağımsız savunma sanayi konusunun çok önemli olduğunu, özellikle stratejik ürünlerde dışa bağımlılığımızın olmaması gerektiğini sürekli vurguluyoruz ve bütün savunma sanayi sistemimizi de Ar-Ge projelerimizi bu minval üzerinde yürütüyoruz. Yani bugünlerin gelmesi muhtemeldi, daha da gelebilir diye sürekli hazırlıklarımızı yaptık, yapmaya devam ediyoruz.
Peki o zaman şöyle sorayım. Sizin bu hedefinize ulaşmanıza engel olur mu bu yaptırımlar?
Ben de şöyle diyeyim, her zorluk bizi daha güçlendirir diye bir şey var ya, yani biz meseleye öyle bakıyoruz. Bir anlamda bütün sektörün azmini artıracak, kararlılığını pekiştirecek bir haber oldu bu bizim için. Yani zaten bildiğimiz bir gerçeğin bir kere daha altı çizilerek bir işaret fişeği, bir alarm zili gibi bizim kurumumuza, çalışma arkadaşlarıma ve tüm sektöre daha azimle, daha kararlı şekilde bu yolda çalışmamız gerektiğini gösteren bir hatırlatma oldu bizim açımızdan.
Ben sorabilirim.
Teknoloji transferinin engellenmesi var yaptırım kararlarında.
Evet.
Bu olumsuz yönde etkiler mi sizi?
Ya bakın, teknoloji transferi kelimesi çok da inanmadığım bir kelime. Belirli seviyede bir işbirliği ve çalışma yapabiliyorsunuz ama kimse kimseye inanın teknoloji öyle transfer etmiyor. Siz kendiniz ne kadar çalışır, ne kadar teknolojik seviyede algınızı, yeterliliğinizi artırırsanız o kadar ileri gidebiliyorsunuz. Yoksa işbirliklerinin belli bir seviyede faydası olsa da zaten teknoloji transferi diye bir şey gündemde değildi. Diğer montajlar vesaire bir oylamaca gibiydi. O açıdan bugünün dünyasında özellikle savunma sanayinde öyle kimse kimseye kolay kolay teknoloji transfer etmiyor. Bunu da bilmek lazım.
Yani o da etkili olmaz. Peki sizin Nedim Şener ve belki diğer arkadaşlar da bazı sorular soracaklar ama ben şeyi de merak ettim. Sizin adınız Savunma Sanayi Başkanı olarak resmen geçiyor bu yaptırımda. Kişisel olarak İsmail Demir olarak adınız geçiyor. Bu sizin Amerika'ya gidemeyeceğiniz anlamına mı geliyor?
Vize kısıtlaması da geçtiği için yaptırımlar arasında o anlama geliyor. Evet, ben ve diğer 3 çalışma arkadaşımın ismi bu anlama geçiyor. Bu anlama geliyor diye algılıyoruz, evet.
Onu da mı önemsemiyorsunuz?
Yok, onun için önemsiyim yani.
<laughs> Gitmesek de olur diyorsunuz yani.
Evet.
Peki Nedim Şener.
İsmail Bey, bu yaptırım kararları içeride üretimi nasıl etkiler? Yani deminden Amerika'dan bağlanan arkadaşlarımız lisans, patent haklarını da kapsar bu. O yüzden geniş bağlamda bakmak lazım dediler. Oradan kullandığımız lisanslar, patent hakları bizim içeride üretimimizi, bazı üretimlerimizi durdurabilir mi? Ve ayrıca vardı ama ürettiklerimizin ihracatını da engelleyebilir mi? Yani ihracatımıza da olumsuz etkisi olur mu bunun?
Şimdi içeride öyle hani ahım şahım Amerikan patentiyle ürettiğimiz bizi zorlayacak bir şey yok. Sadece Amerikan ortaklığı bir şirketimizin üretimleri var ki Amerika tarafı da bu üretimlerden çok memnun. Bir ortak şirketimiz var ama onun dışında çok detayda belki birkaç ürün çıksa bile inanın bunların hiçbirisi bizim önümüzü kesme potansiyeline sahip değil. Yani daha birkaç ay önce bir ürünle ilgili bir ambargoyla karşılaştık. Hemen o ürünün 3-4 ay içinde yenisini yaptık, sistemlerimizi çalıştırdık. Yani o açıdan bir sorun olacağını sanmıyorum. Ufak tefek çıkması muhtemel sorunları da çok kolay aşacağımızı ve bunların bizi daha güçlendireceğine inanıyorum.
Evet, İsmail Bey.
İhracat meselesine gelince bazı
Peki çok pardon.
Ben bir soru sorabilir miyim?
ürünlerimizde Amerikan menşeli malzemeler veya sistemler olabilir. Onlarla ilgili ihracat izinlerine takılma durumu var.
Evet.
Ama bu olgun sistemlerin de içindeki bahsettiğimiz bileşenlerin de yerleştirilmesi çalışmamız zaten devam ediyor. Biraz geciktirir ama önümüze engel olmaz.
Peki Sayın İsmail Demir, şunu merak ediyorum. Bizim savunma sanayi anlamında bir ihracat kapasitemiz var. Onu etkiler mi?
İhracat ürünlerimizde şu andaki yaptırımlar bir Amerikan menşeli olan bileşenlerle ilgili bir ihracat izni konusunda kısıtlama geleceğini söylüyor. Yani ürünümüzün içinde Amerikan menşeli bir şey varsa orada kısıtlama gelir. Ancak o Amerikan menşeli ürünü
Ha öyle mi? Biz onu yanlış anladık o zaman. Ya Amerikan menşeli bir şey varsa ona kısıtlama geliyor, öyle mi?
tabii ki öbür türlü kısıtlama zaten ben kendi malımı satarken bana bir kısıtlama getirmesi mümkün değil. Yani ne yapar? Belki biraz kaba güçle, karşı ülkeye tehditle, bunlar da zaten yaptırım alakası olmayan şeyler. Ama diğer açıdan ihracatımızı Etkilemez, yeter ki biz kendi sistemlerimize güvenip onların olduğu, o bileşenlerin olduğu ürünleri ihraç edelim. O açıdan da bir endişe duymuyoruz.
Ali Haydar Bey bir soru soracak efendim.
Evet.
Sayın Başkan, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi mealen şunu anladık. Hani biz S-400'leri alırken bu tür yaptırımların olabileceğini ya da gelebileceğini az çok öngörüyorduk.
Evet.
Muhtemeldir ki bu kararlar sonrasında da verilecek tepkiler konusunda da bir öngörünüz vardır. Benim sorum burada. Şimdi 74 Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaptık. 75-25 Temmuz Hürriyet Gazetesi'nin manşeti şöyledir. Bütün Amerikan üslerine el koyduk. O dönem 21 Amerikan üssüne el koyduk. 5000 askeri personel bunun içindeydi. 5000 Amerikan personeli. Şimdi bu süreçte bir karşı hamle olarak örneğin Kürecik, çok önemsedikleri için söylüyorum. Benzer bir tavır, hareket falan gelişebilir mi? Ya da böyle bir tavır ortaya konulabilir mi?
O bir devlet politikası olarak ona ben şu anda bir yorum yapma durumunda değilim. Ama genel anlamıyla bu süreçte tehdit dili, yaptırım dili kullanıldığı günden itibaren Türkiye'nin tavrı her zaman için müttefiklik ilişkilerine zarar vermeyecek ve bunu canlı tutacak ve ona göre davranacak bir yakın ilişkinin olması gerektiği yönünde idi. Yani tehdidin ve bu tür hasmane bir davranışın bizim lügatımızda yeri yoktu. Sürekli olarak bunu hatırlattık. Türkiye hep olumlu davranış gösteren tarafta oldu. Bundan sonrasıyla ilgili tabii devletimizin diğer makamlarda ne kararlar verilir? O konuda ben bir şey söylemek istemiyorum.
Peki, Zafer Şahin bir soru soracak izin verirseniz.
Ha, Sayın Başkan, şimdi <clears throat> biz F-35'in 139 parçasını Türkiye'de üretiyoruz. Bu yılın Temmuz ayında Pentagon bir açıklama yapmıştı. Hani o bizi o projeden dışlamalarına rağmen, askıya almalarına rağmen bu üretimin 2022'ye kadar süreceğini açıklamışlardı bu yılın 1 Temmuz'unda. Bu son durum sonrasında bu üretimde bir kesinti olacak mı?
Evet.
Yine biz o parçaları üretmeye devam edecek miyiz?
Tabii ihracat etkilemiyor.
Tabii o üretim meselesinde yine biz iyi ilişkileri sürdürme yönünde ve diğer anlamda da şirketlerimizin zaten ticari anlamda da işine gelen ve kendilerine katma değer sağlayan bir konu olduğu için biz kesinti yapmadık ve yine iyi niyetimizin göstergesi olarak buna devam ettik. Kesmek istemelerine rağmen kesemediler. Çünkü Türkiye'den gelen ürünlerin kalitesi ve fiyatı konusunda son derece bir memnuniyet vardı.
Evet,
Biz şirketlerimiz açısından üretime devam ederler. Dediğim gibi sürekli olarak biz tehdit ve misilleme dilinden çok iyi ilişkiler ve müttefiklik ilişkilerini öne çıkaran bir yaklaşımı sürekli masada tuttuk.
Peki şunu merak ediyorum ben. Bundan sonra yeni yaptırımlar gelirse eğer Türk savunma sanayini etkileyecek yaptırımlar olur mu bu? Teknik bir soru soruyorum. Yani Türk savunma sanayi Amerika'nın daha ağır yaptırımlarından etkilenebilir mi?
İnanın yaptırım derken yani belirli kısıtlamalara zaten epey süredir maruz kalıyoruz. Bunun ötesinde ne olur? Burada çok net olarak, politik olarak bizim çok uzun süreden beri demin altını çizdiğim tam bağımsız savunma sanayi konusunda kararlılığımız devam ediyor. Burada yol almamızı hızlandırır. Başka sürpriz gelişmeler olur mu bilemiyorum ama şu anda görünen kısıtlama düzleminde zaten maruz kaldığımız bir sürecin bir parçası olacak. Yani biz sektör olarak sadece Savunma Sanayi Başkanlığı değil, Türkiye'de tüm savunma sanayi sektörü ve genelde sanayi ve teknoloji sektörü olarak bu tür yaklaşımların inanın bizi daha kararlı kılacağını, daha kuvvetlendireceğini, ola ki gözümüzden kaçmış bazı konular varsa onları da ortaya çıkararak o konuda da kabiliyet kazanmamızı sağlayacağını düşünüyoruz. Bu bizi güçlendirecektir, ben buna eminim.
Başka sürpriz gelişmeler olabilir mi bilmiyorum derken ne kastetti?
Şu anda bu konuda hani getirilen kısıtlamalarla ilgili bizim gördüğümüz ve maruz kaldığımız meselelerde zaten ne olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Ama diğer konularda bizim aklımıza gelmeyen, gündemimizde olmayan başka bir şey olabilir mi? Ben de bilmiyorum. Onun için sürpriz gelişmeden bahsettim.
Ha, o anlamda eyvallah.
Peki şöyle bir şey var. Siz bu yaptırımlarla ilgili bir şiddet değerlendirmesi yapmak ister misiniz yoksa yapmaz mısınız? Yani biz böyle konuştuk. Orta şiddet, hafif şiddet, ağır şiddet. Yoksa hani siz ben öyle bir şiddet skalası biçmek istemem mi dersiniz?
Ya şiddet skalası biçmek istemem.
Hangisi?
Yani şöyle söyleyeyim, beklediğimiz şeyler oldu. Yani zaten 3 senedir dediğim gibi en az söylenen şey oldu. O açıdan bizim için bir sürpriz yok.
Ha, yani sürpriz değil.
Evet, değil.
Sürpriz olmadı sizin için. Peki şöyle mi söylemek lazım?
Değil.
Ben sizin söylediğinizden şunu anlıyorum. Turgay Güler de ona işaret etmişti. Ya zaten adamların fiili olarak yaptıkları ve yapmaya çalıştıkları şeyi şimdi kağıda mı dökmüş oldular?
Öyle oldu. Biraz da belki çok bunu alenileştirerek diğer Amerika'daki diğer kuruluşların da dikkatini çekmiş oldular. Ama zaten aleni olmayan, bazen gerçi aleni olan ama sürekli uyguladıkları bir şeyi deklare etmiş oldular. Yani o yaptırımlar listesinde şahsımızla ilgili konular haricinde zaten hayatta olan ve bize uyguladıkları belirli kısıtlamalar açıklanmış oldu.
Yani.
Şimdi İsmail Bey, savunma sanayinde Türkiye'nin kendine yeterlilik oranı %75'e ulaştı değil mi?
Nedim Şener bir şey soracak.
Yanlış mı biliyorum?
Ulaştı diyebiliriz, evet.
75'e ulaştı. Şimdi bizi izleyen vatandaşlar şunu merak eder. Ya Amerika bu yaptırım kararını aldıysa benim denizdeki gemim, karadaki tankım, havadaki uçağım nasıl etkilenecek? Benim savunmam zafiyet gösterecek mi? Bunu öğrenmek ister. Yani savunmamıza net ne etkisi olur?
Evet.
Etkisi olur mu?
Ben net olarak şunu söyleyeyim, etkisi olmaz. Dediğim gibi zorluklar bizi daha güçlendirir. Yani şundan emin olmak gerekiyor. Türkiye'de savunma sanayi sektörü ve bizim ekosistemimiz gerçekten, evet.
Yani tek tek İsmail Bey özür dilerim. Tek tek gidersek mesela F-16 uçaklarımızda zafiyet olur mu?
Şimdi bu yaptırımlar dikkat ederseniz onu içermiyor.
Evet.
Yani açıklanan şeyler. Zaten o belirli bir lojistik sistem içinde kendi içinde giden bir sistem var.
Evet. Evet.
Ama etkilenmesi muhtemel herhangi bir şey şu anda bizim gündemimizde görünmüyor ama inan ki bazı kısıtlama neticesi olan şeyler önümüze çıktığında biz bunun çok hızlı bir şekilde yerlisini yaptık veya başka bir kanalını tedarik ettik.
Peki.
Peki özür dilerim.
Birazcık geciktirdi ama devam ettik.
Nedim, tek tek sormayalım.
Gemi sanayinde yani MİLGEM projeleri mesela ama şöyle önemli.
Hani genel.
Mesela Cumhurbaşkanı ilk kaynağını yapmıştı. Denizaltı, ulusal bir denizaltı projemiz var. Mesela bu etkilenir mi?
Etkilenmez, yok.
Etkilemez. Bunlar önemli şeyler bunlar.
Peki.
Tank projeleri etkilenir mi?
Etkilenmez.
Peki.
Etkilenmez.
Ben bir soru ekleyebilir miyim?
Zaten etkilenecek kadar etkilendiler, onları da açtık, öyle diyeyim ben size.
Anladım. Teşekkür.
Yeterli bulalım. Efendim çok çok teşekkür ediyoruz. Önemli açıklamalar yaptınız. Sağ olun katıldığınız için yayınımıza. Ha, pardon, çok son soruyu Zafer'i duymadım. İzin verir misiniz Zafer Şahin de bir soru sorsun?
Sayın Başkan, şimdi Sayın Başkan, şimdi siz de söylediniz, fiiliyatta uygulanan bir ambargo kağıda dökülmüş gibi oldu belli konularda. Mesela biz geçen hafta helikopter motoru ürettik. Bunun da aslında değil mi, perde arkasında bize mesela Amerika'dan bu anlamda bir ambargo vardı sanıyorum, değil mi? Helikopter motoru, işte uçaklardan atılan bombalar. Yani mesela hani siz dediniz ya, teknoloji yazılımını zaten vermiyorlardı bize.
Evet.
Bu ambargo o anlamda öyle anlatıldığı gibi bu yüzden mi çok ciddi bir sonuç doğurmaz diyoruz? Yani zaten vermiyorlardı, vermediklerini de biz üretiyoruz diyebiliyoruz değil mi şu an çok net olarak?
Genel anlamda evet.
Genel anlamda evet de cevabı verdi. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun katıldığınız için. İyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.